Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek bir maç yapacağız. O da işte Monaco'ya karşı. Monaco bizi zorlayacak. Kupalara gidebilir falan filan olacağı için arkadaşlar.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Benim bir tek video olacak.
Players can't complain about the atmosphere.
Hadi başladık.
It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes captivating.
Hızlı giriş yaptım. Çünkü maça başlıyorduk.
Striker's ball.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir saniyenizi bile almıyor.
That's a dangerous area to lose the ball.
Arkadaşlar.
Oh, wonderful trickery.
Kanalıma abone olup
And there's the shot.
bu beğenip sonra videoların gelmesini istiyorsanız böyle
It's a throw in.
videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açmalısınız. Böyle videoların görmeleri için.
Cavani. Nifty bit of footwork there. And that'll be the goalkeeper's ball then.
Bakın arkadaşlar buraya girmiştik tam olduğu yerden oradan Cinas tuttu yani zorlayacak bizi biraz.
Chooses to throw this one out. And well out. Distributes the play.
İbanez. İbanez ne yaptın be oğlum be?
Sends it forward.
Liverpool o kadar zorlamamıştı. İlk yarıda atmıştık golü bomboş kaleye.
And it's back to the keeper. The striker picks it up.
Bak.
Gets the header in.
Aha.
Goodness me, that was close.
Bana bak, yemin ederim bak.
Subasic collects the ball.
Arkadaşlar ya nasıl ballılar gördünüz mü?
Now Jovetic. Ball's crossed the line, it's out of play.
Çıktı.
Defenders are looking to the assistant, and he's one-on-one with the keeper.
Oraya vurulur mu?
That's a goal kick.
Oraya vurulur mu? Söyleyin bana. Kaleciyle karşı karşıya kalmışız ya.
Keeper put his boot behind that.
Arkadaşlar bu maç uzatmalara gitmezse iki maç oynayacağız.
The striker picks it up. Great dribbling. Cavani in space.
Ah!
Oh, so close there.
Koluma kıracağım yemin ederim ya.
Oh dear, normally you would head those straight in.
Oradan da golü atarsın. Arkadaşlar bakın bilerek gol atmıyorum. Bilerek atmıyorsun falan diyeceksin ama bilerek gol atmıyorum.
Forward from the keeper.
Golleri atıyorum ki uzatmalara gitmesin.
Oh, and dispossessed there.
Bir de ben iki maç yapayım.
Here's Balde.
Aferin be.
That's nicely played. And we're entering stoppage time now.
Hadi Cavani yetiş. Yetiş Cavani.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Cavani. Ha. Hadi sol. Hadi sol. Sol.
It's with the striker.
Sol. Sol. Sol.
Shoots! He's needed a bit more composure to get that shot on target.
Ya oraya. Ben oraya mı vurdum?
Let's have a look at that one again.
Ben köşeye vurdum be.
Cleared forward by the goalkeeper.
İlk yarı bitti.
This game Hasn't ignited yet. Which team are going to step up? A single change has been made. Will it have an effect? The attacker is in possession. It's a very badly timed challenge.
Kırmızı. Kırmızı. Ne?
He looks hurt down there and he's in some pain.
Sarı kart mı? Bir de sakatlanıyor adam bak.
Can they make it count?
Sakatlanıyor ya.
Off his head. Oh, nice finish there.
Gol be. İşte bu.
What a great headed goal.
Sonunda.
The replay will give us a closer look.
Arkadaşlar beraberliği buluyoruz. Bu golle birlikte. Ay beraberliği diyorum.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Galip. Öndeyiz 1-0.
That's a rash challenge there.
Jotavic'e. Jotavic. Hiçbir şey yok ha. Böyle oluyor.
Distributes the play.
Şarjım 20. Tamam yeter bu maça.
Bakayoko.
Bakayoko. Jotavic ona.
Played in, gets the shot in.
Aha.
Good save by the goalkeeper.
Helal lan kale. Kale diyorum. Helal kale.
Let's have a look at that one again. Let's see what difference the change makes.
Aha zorlayan futbolcumuz girdi.
He's hitting it long. And now Balde. Good save.
Aha. Hadi.
Lovely header.
Aferin be kale. Hadi. Bu 3 dakikayı burada geçireceğiz herhalde. Geçireceğiz.
Short corner taken. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Lan ne yapıyorsunuz? Benim oyuncular kafayı yedi.
And that's into the box.
Gol.
He must score. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff. We need to see that goal again.
Arkadaşlar ne yapabilirim ki oraya?
And the coach is changing things round. And they're back in the game thanks to his efforts.
Zorlayacak oyuncumuz girdi.
They'll push for the lead now.
Adamda sakatlık yazıyor. Hadi Kamara. Sen böyle topları seversin.
Nicely played.
Fabregas. Nerede de golü bizi zorluyor işte.
Passed well. Nice work there. My guess is this game has no goals.
Hadi aha bizim zorlayan ikinci futbolcumuz bu.
We may see one very soon.
Cavani ile birlikte.
Has a crack.
Yetmedi. Taç bizim.
This one has gone out of play.
Hiç uzatmalara gidecek. Uzatmalara gidebilir.
Yes, let's see how this sub changes things.
Ben belki atacağım. Ne bileyim.
You've got to admire skill like that.
Uy efsane pas.
Passed inside. Fancies his chances from here.
Ah be bir deneyim dedim.
Oh, that was a real chance. Well, let's take another look at that.
Oğlum arkadaşlar ikisinde Manchester United'a karşı oynadım tabii eskiden.
They're running out of time after 90 minutes are over. It's extra time and maybe penalties.
Orta sahadan gol attım. Bu da bir başarı. Hiç gol.
It gets it clear.
Taça attılar tamam, bunlar biraz.
Time for some fresh legs, maybe.
Bunların ceza sahasına çok girdik.
The players are warming up. And it's saved by the keeper. Now Jovetic.
Distributes the play. And he stayed on side. Oh, it's a penalty.
Topa! Lan topa topa.
And he sees red.
Bir de kırmızı veriyor.
His manager won't be pleased with him. So much pressure.
Çirkeflik yapsam mı lan? <laughs> Aniden yeniden başla. 90 artı kaç? 90 artı 7. Buraya vur lütfen. Ah direkt.
Oh, it's hit the bar.
Yemin ederim bal. Yemin ederim bal.
Shoots.
Aha dışarıda.
A bit more composure to get that shot on target.
Aha. Korktuğum başıma gelmedi.
Time for a fresh pair of legs here then.
Dik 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 dik. Oh, oh, çok korktum. Yemin ederim bal.
He's headed the ball forward. Well timed there. Great defending. Passed well.
Bir dakika durdur.
Full time, and we're all square
Durdurmak. Arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Off we go again then for another 30 minutes of extra time.
Çok ballısın diyeceksiniz. Zaten ballıyım.
Finds his teammate.
Adı üstünde ballı. O kadar da değil yani.
Cavani.
Kırmızı kart dedik. Penaltıdan direğe vurdular. Gladon. Gladon.
Using the width. Tries his luck from distance.
Atamayan atarlar yapacağım. Dermişim.
Perisic collects the ball.
Yana yana yandı.
Thrown out by the goalkeeper.
Öyle ataklar mı yapılır be?
Defender is on the ball.
Korktum ben gol yiyeceğim diye. Allah yeseydik Şampiyonlar Ligi'nde de eğleniyorduk.
That's nicely played. Oh, well timed. Oh, that was nice.
Hadi bakayım. Juventus belki maçı yenmiş olabilir.
Striker's ball.
Biz ikinci atayalım. İkinci golü.
This player is taking on the opposition.
Aha, tam kaydılar 5-5.
He's found an opening. Well, that's incredible.
Lan Cavani, lan Cavani, lan Cavani.
The fourth official has indicated 9 minutes. Let's see what difference the change makes.
Korner mi? Değilmiş ya. Uzatmaların ilk yarısı bitti.
Still a lot to play for here. Both teams will want to avoid that penalty shootout.
Bir şansımı denemek istiyorum. Neden denemeyeyim?
Defender then back on the ball. He tries something special.
Bissouma. Ah be Bissouma.
That's well wide.
Hadi be Bissouma. Bak kıymamam lazım.
Let's see that one again.
Bunlar penaltılarda acımaz.
Forward from the keeper.
Heh.
And this is a world-class finish.
Gol be. Cavani.
Here's a replay of that great goal.
Cavani. Onu da direğe vursaydın Cavani. Oha. Kaleci çıkmayacaktı o topa. Çıksaydı da çıkmasaydı da yemişti.
We're back underway, but how will this team respond?
Çıksaydı da.
Well cut out.
Lan.
He's unstoppable. A great challenge.
Faul mu? Hadi.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Kalk. Kalk.
Now, This could be costly. That one has gone out of play.
Oldu. Korkuyorum biraz gireceğim diye.
And that one swung into the box. And this really takes the pressure off the defence.
Lan siz ne yapıyorsunuz?
Now he's weighing up his options.
Oraya vursanız kaleye, onun kalesine vursanız öyle. Lan.
The shot's on. He goes for goal. Oh, that was a real chance.
Aha, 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 aha.
Played short by the keeper. And there's a final whistle.
İşte bu be.
Lose 2-1 today.
İşte bu. Arkadaşlar.
A real captain's performance today.
Çok zorlandık.
Exactly what the manager wanted.
Cavani. Juventus Ferreira'lara karşı oynayacağız. Biz ise Lali. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup TikTok kanalıma da TikTok'ta takip etmelisiniz. TikTok hesabım Ege Berat 36. Görüşürüz. Bay bay.